Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük falınızla tekrar karşınızdayım. Neyse halimiz çıksın falımız diyoruz. Dilek tutup, niyet tutup falımıza başlıyoruz. Ben kendimce dilek, dileklerimi, niyetlerimi tuttum. İnşallah sizler de tutmuşsunuzdur. Evet, çok güzel bir şekilde tutmuş falımız. Sıkıntılar, sorunlar inşallah gitti. Evet, çok büyük bir haberimiz var. Kocaman kanatlarını açmış büyükçe devasa bir kuş. Çok büyük bir haberiniz olacak. Şöyle bir genel olarak bakalım. Üzerimizde gözler var yine. Yine eksik olmuyor bu nazarlar bizden. Karşılıklı iki kişinin konuşması var fincanın dip kısmında. Arka arkaya küçük nasipleriniz var. Parasal nasibiniz var. Bir kişinin e, aklı oldukça karışık ve bu insanla bir oturup konuşacaksınız. Bu insanın kendince, yani iyi, kendine karşı iyi bir niyeti yok. Bu insanı fikrinden caydıracaksınız. Böyle e, kendine kötü bir şey yapmaktan bahseden birisi gibi. Fakat sizinle konuştuktan sonra sakinleyip düşünecek, mantıklı bir şekilde karar verecek ve düşüncelerinden vazgeçecek. Aklındaki düşünce burada. Bakın, karşılıklı oturmuş konuşuyorsunuz. Bir kişi böyle bir yere gitmeyi düşünen, bir plan yapmayı e, istiyor. Yani kafasında bir plan kurmaya çalışıyor ama çok böyle tam da netleştirebilmiş değil. Şu an düşünce aşamasında bir plan yapmak istiyor. Fakat tam neticesiyle belli bir şey yok kafasında. Bunu kafasında bir fikre, bir e, plana dönüştürmeye çalışıyor. Şu anda düşünce, aşam- e, düşünce aşamasında ve bunu uygulayabilmek için önce bir özet olarak bir plana dönüştürmek istiyor. Fikrini sunacak size. Gözler oldukça fazla. Nazarınız gerçekten de üst üste binmiş gözler, görüyor musunuz? Bir çit çekilmiş, birilerine böyle set germişsiniz önünüze. Hayatınızda olmasını istediğiniz insanlar ve olmasını istemediğinizler gibi. Yani e, yakınınızda durmasını istediğiniz kişileri o çitin içine almış. O çitin dışında da istemediğiniz insanları, hayatınızda olmasını, var olmasını dahi istemediğiniz insanları o çitin dışında bırakmışsınız. Kendinize bir bahçe kurmuş. Bu bahçenin içinde de sevdiğiniz, saydığınız, değer verdiğiniz kişiler yanınızda.
Bir sıkıntılı süreçten geçmişsiniz. Bu sıkıntılı süreç içerisinde de zaten dostunuzu, düşmanınızı iyice ayırt etmişsiniz. Bu gözlerde biraz bundan kaynaklı. Ka- karşınızdaki insanların dost mu, düşman mı olduğunu iyicesinden neticesine varmışsınız. İnsan gerçekten de kimseye dostum dememeli kötü gün görmeyince. Siz bunu yaşamışsınız ve kötü günü atlatmışsınız. Karşınızdaki dostum, arkadaşım dediğiniz insanları seçerek hayatınıza dahil etmeye başlamışsınız. Arka arkaya küçük küçük nasipleriniz var. Biri büyük, hatta daha büyük. Biri biraz daha küçük. Bu parasal nasipler arka arkaya geliyor. Ee, ikili konuşma var. Birisiyle ayaküstü uzun süredir görmediğiniz birisi olabilir. Fincanın dip kısmında dediğim gibi çok büyük bir haberiniz var. Devasa bir kuş. Beş vakte kadar gelecek bu haber. Hayatınızda olumlu gelişmeler görünüyor. İşle alakalı olabilir. Ya da ne bileyim böyle atama bekliyorsanız bununla alakalı güzel bir haberdir. Beklediğinizden, umduğunuzdan çok daha iyi, büyük bir haber çünkü bu. Yakın çevrenizden böyle kendince, yani birisi sanki biri ayrılık yaşamış. Bundan dolayı artık böyle kendine canını kıymayı düşünür gibi, kendine zarar vermeyi düşünür gibi birisi var. Ve e, bir yerde yatağa düşmüş sanki bu insan. Kendisini yatağa e, psikolojik olarak artık yani bunalıma girmiş, depresyona girmiş. Siz bu insanı bu depresyondan çıkmak için, çıkması için olabildiğince yanında olmuşsunuz. Ve ya da yanında olacaksınız. Karşı karşıya oturmuşsunuz. Mantıklı bir şekilde oturup konuşuyorsunuz. Karşınızdaki insanın aklını başına toplamasını sağlamışsınız. Kendini daha iyi hissedeceğine emin olabilirsiniz bu konuşmadan sonra. Çünkü bakın böyle bu masa başında konuşmanın arasında bir de yüzük görünüyor. Birisi tam böyle nişanlıyken ya da nişanlanmak üzereyken bir ayrılık yaşamış. Bu ayrılık kesinlikle ama kesinlikle sorun edilebilecek kadar büyük bir durum değil. Çünkü evlenmek istediği, hayatını birleştirmek istediği kişi zaten bu konuda kendini hazır hissetmediği için bu ayrılığı yaşamışlar. Küçük bir geçişiniz var. Birisi bir plan kuruyor kafasında. Yani sıkıntılı bir süreç ama böyle düşünceyle dolu geçen bir süreç. Aklınızda bir plan, planınız var ya da bu planı kuran siz değilseniz de yakın çevrenizden birisi. Ve bu plan şu an düşünce aşamasında bir e, Yani şu an düşünülüyor. Fakat bir plana dönüştürülmesi için küçük bir zamanı var. Bu zaman geçtikten sonra özet halinde bir plana dönüşecek ve bu sizinle paylaşılacak. Fikriniz alınacak. Bu hayatınızdaki insan olabilir, eşiniz olabilir ya da e, evliyseniz çocuğunuzla alakalı bir durumda olabilir. Belki geleceğe dair okumakla alakalı bir plandır ya da e, işle alakalı bir plandır. Kendi çapında bir iş kurma gibi bir düşünceyle alakalı bir plan olabilir. Fincanda görebildiklerim bu kadardı. Tabağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Gelelim tabağımıza. Birisinin böyle aklını başına toplamasını çalışırcasına böyle kulağını çeker gibi küçük bir serzenişte bulunuyorsunuz kendisine. Yanlış yolda olduğunu ve doğru yola dönmesini söylercesine böyle bir kişi birinin kulağından yapışmış sanki böyle. Ama canını acıtır şekilde değil. Gittiğin yol yanlış ya da yaptığın şey yanlış dercesine. Fincanda, fincanda da görmüştüm. Hani bu e, kendine zarar vermek isteyen bir insanla alakalı da olabilir. Konuştuğunuz arkadaşınız da olabilir. Sadık bir köpek, sadık bir dost ya da e, arkadaş. Köpek her zaman için e, sadıktır. Kedi de öyledir ama hani kediyi genelde sinsi olarak görürler ama kedi aslında sinsi değildir. Kedi sadece e, bir haylazlık yapmak istediği zaman sinsileşir. Sadece budur. Yani kediler hakkında da kötü düşünmeyelim. E, bir deniz kızı. Yani balık her zaman için nasiptir. Bu büyük bir nasip. Parasal bir nasibiniz var. Ya da şöyle de olabilir. Belki bu, bu yıl tatile gitmek istiyorsanız küçük çaplı bir kendinizce tatil planı yapacaksınız. Balık gibi de e, denizden çıkmayacaksınız belki. Bunu istiyorsunuz. Buna dair olabilir. Buna yorumlayalım. En güzeli bu. Küçük bir gözyaşınız var. Bir değil iki damla halinde. Temiz aydınlık. Mutluluktan olsun inşallah.
İki kişi karşılıklı oturmuş konuşuyor. Arkada bir adam. Bu adam e, bu kişiyi terk etmiş olan kişi. Sanki böyle arkası dönük birisi duruyor birinin arkasında ama e, terk etmiş olan kişi bu. Bu kişi e, diğer insanı o kadar çok kendine bağlamış ki e, arkadaşınız onu unutamamış ve sizinle bunu paylaşarak bir şekilde kendini e, deşarj edecek ve bazı konularda bu konuyu, yani bu e, o insanla ayrılığı kaldıramıyor olabilir. Sizin gerçekten de manevi desteğinize oldukça o ihtiyacı var ve bu konuşmayı yaptıktan sonra onun yanında olduğunuzu hissettireceksiniz ve düşüncelerinin yanlış olduğunu ona göstereceksiniz. Mantıklı bir şekilde düşünmesi gerekiyor çünkü bu insan hayatına başka kimseyi almayacağım vesaire gibi e, saçma düşünceler içerisinde. Çünkü o insan zaten evlilik düşündüğü için değil, evliliğe hazır hissetmediği için terk etmiş o insanı. Diğeri ise evlilik bekliyormuş fakat bu e, düşünceleri yanlış. Doğru insansa zaten bir şekilde döner gelir, tekrar barışır, birleşirler. Ama doğru insan değilse hayatına çok daha iyi şanslar, insanlar çıkacağına emin olabilirsiniz. İki yüzük iç içe geçmiş durumda. Evli değilseniz bir evlilik söz konusu olacak. Ya da bir yüzük takımı. Ee, ya da evliyseniz size bir hediye gelecek ya da yakın çevrenizden birisinin evleneceğine dair bir yüzük haberi alabilirsiniz. Merdiven basamağı böyle kırılmış. Birisi sizin olmasını istediğiniz yükselişinizi istememiş, merdivenin basamağı kırılmış. Birileri sizin ayağınızı kaydırmak için uğraşmış fakat başarılı olamamış. Sizin bir yükselme durumunuz olacak fakat biraz daha zamanı var. Zamana bağlı olarak kendinizi işinizde ispat edeceksiniz. Bakın merdiven basamağı devam ediyor buna doğru. Ve burada kırılmış bir merdiven basamağı var. Buna doğru yeniden yükselişi var bu merdiven basamağının ve devlet dairesinde bir işiniz varsa gerçekten de ya da eğer ki atama bekliyorsanız bu atamanız gerçekleşecek. Bakın ay yıldız merdiven basamağının sonunda. Beklediğiniz her neyse olacak. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın arkadaşlar.